Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'in yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Fanlarıyla birlikte sokakta buluşan Kerem Bursin onlarla fotoğraf çektirmeyi de unutmadı ve birbirinden güzel pozları Instagram hesaplarından paylaşıldı. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri ben de video şeklinde topladım ve yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz görüntülerden memnunsunuzdur arkadaşlar. Eğer bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.